Herkese merhaba. Gündem Simülasyon 45. bölümündeyiz. Biraz ara verdik. Ya bunun arasında tabii ki de şeyler de oldu, güzel gelişmeler oldu. Hatta bu bölümlerde sıkça bahsedeceğiz. Öyle güzel şeyler de var. Direkt başlayalım. Şu an GTA 5 Epic Games Store zaten ücretsiz dağıtılıyor. Bunu biliyorsunuz. Bilmeyenler vardır yine. Bundan da önemlisi şu var. GTA 5'i bedava olarak hesabınıza eklerseniz size 60 lira daha veriyorlar. Ve o 60 lirayı herhangi bir oyunda kullanabiliyorsunuz. Tabi 80 lira üstü olması gerekiyor. Yani yüksek bütçeli bir Anno 1800 ya da Assassin's Creed'in Odyssey olabilir, Origins olabilir ya da RDR2'yi alabilirsiniz mesela 60 lira indirimle. Ya da SnowRunner'ı alabilirsiniz mesela. SnowRunner'ı daha önce 60 lira kuponla alanlar vardı 160 liradan 100 liraya. Şimdi SnowRunner'ın Season Pass paketini 100 liraya satıyorlar şu an. Onu da 60 lira kuponla alıp 40 lira getirenler oldu. Yani 140 liraya Premium Edition SnowRunner almış oldular. Bir önceki 60 lira kuponu yılbaşına verilmiş. Şimdi 1 Mayıs'ta o kampanya bitmiş. Şimdi tekrar başladı. Hani Epic Games farkındaysanız çok farklı bir yol izliyor. Yani bir daha olur mu falan diye beklemiyorduk. GTA 5'i tabi dağıtabilirler. Normal aslında 7 yıllık bir oyun. Gayet normal zaten artık GTA 6'nın da burada çıkacağı belli. Bunları geçersek güzel bir gelişme. Oynamayan çok var. Şaşıranlar olabiliyor. Yani hiç mi insan almadı? Ya şimdi bakın, oyuna para verecek kitle var ya da oyunları takip edip ama almayan kitle de var. Yani orada bir farklı bir durum var ya. Şimdi o adam oyunu çok oynamıyor ama olursa da bedava oyun zaten artık dağıtıldığı için de çok fazla var. Alabiliyor. Oynama fırsatı oluyor. Bilgisayar kaldırır kaldırmaz bu başka bir olay ama hani orada hala oyun sahibi olmayan insanlar var. Zaten Türkiye'de bu biraz daha fazla. Özellikle GTA gibi bir oyunu düşünürseniz online'a falan girebileceksiniz. PC'de çoğu PC zaten artık bunu kaldırabiliyor. O yüzden bir sıkıntı yok. Gayet iyi. Herkes alabilir. Hesabını eklesin. Arkadaşı için de bir hesap açıp alabilir tekrar. Hatta ama tabii yeni bir hesapta iki adımlı doğrulama istiyor telefondan falan da, onu da söyleyeyim. Her neyse olay bu yani. 60 liralık kuponu da kullanabilirsiniz herhangi bir oyunda. 1 Kasım'a kadar geçerli o. O da güzel bir ayrıntı. Farming Simulator 19 için yeni bir DLC tanıtıldı. Şimdi Epic Games'te de FS 19 var. Orada da indirime girdi. Çünkü Epic Games Store'da genel bir indirim kampanyası da var. O sayede zaten 60 lira biraz daha anlamlı oluyor. Ama bazı oyunlar da bedava dağıtıldı daha önce. Yani mesela After Civilization 6 dağıtılacakmış. Ben onu alırım. Oynarım da. Ya bir türlü ona para vermek istemiyordum. Onun da sebebi biraz da çok böyle kaptırıp oynamak. Haftaya mesela 21 Mayıs'ta bir sonraki, ya bu indirim bitecek GTA 5'in. Ondan sonra yeni bir kampanya başlıyor işte, şey olarak indirim diyoruz da ücretsiz dağıtım olayı. Civilization verilecekmiş. Başka oyunlar da tabii daha sonra liste sızdırıldığı için söylüyorum ben de. Belki de verilmez diyeceksiniz ama verilir verilir, sıkıntı olmaz. Aynı firmaya ait oyunlar zaten. Maya DLC çıkacak çünkü Civilization 6 için aynı gün Epic Games'te bedava satılacak. Düşün yani. Şimdi FS 19 için yeni bir DLC var. 3 tane DLC söz verilmişti. Birisi çıkmıştı. Şimdi ikincisi çıkıyor. Kverneland ve Vicon isimli bir tarım ekipmanları paketi. Bu Kverneland firması Norveç'te kurulmuş 1879 yılında.
Yani 140 yıldan fazladır da bu işle uğraşıyorlar. Ne geliyor? Balya makinesi var. Balya sarma makinesi var. Mibzer var. Fidan ekici falan var. İşte çim biçme makinesi var. Toplaması var. Hani böyle bir sürü ekipman var. 25 tane ekipman gelecek. 16 Haziran'da çıkıyormuş. 16 Haziran 2020'de çıkacak. Steam'de şu an 60 liralık bir satış fiyatı var. 19 Temmuz'da FarmCon 20 düzenlenecek. Bu normalde bir atölyede bir yerde böyle buluşup yapılıyordu. Ama biliyorsunuz salgın nedeniyle bu tür olaylar yapılmıyor artık. Buradaki bilet paralı mesela bağışlanmış. Dijital olarak yapacaklar bunu. Herkese açık bir şekilde. Ne zaman olacak? 19 Temmuz Pazar akşamı. Bu daha detaylı bir takvim verilecekmiş. Yine paylaşılacakmış. Canlı yayınla bizlere FarmCon 20'de bir işte sunum yapacaklar. Bunun dışında diğer DLC duyuracaklar. O da işte yeni bir haritanın olacağı bir paket diye tahmin ediyoruz. Eğer 3 DLC'nin içerisindeyse o olay. Çünkü 2020 sonuna doğru bir tane edition'ın çıkması lazım. Bir harita paketi, yeni tarım ürünü geldi. Yeni büyük markaların olduğu, yeni bir haritanın olduğu, genel olarak daha büyük bir şeyin olduğu bir DLC'nin çıkması gerekiyor. Bunu bekliyoruz. Yani bu da gelecek tabi. Onun dışında FS 19 zaten şu an yürüdü gitti. Bir sıkıntı yok. SnowRunner için yeni bir güncelleme çıktı. 4.0 yaması. Bu bütün platformlara giriyor. Yani PC, PlayStation 4, Xbox One için çıkıyor. Burada düzelten sorunlar var ama hala tam olarak çözülmüş değil. Çünkü bir sürü bug oluşmuş. Oyun büyük olduğu için. Bunlar da birbirini böyle tetikliyor gibi. Olmayan sorunlar şimdi bu güncellemeden sonra tekrar başladı. Dün akşam biz multiplayer'da oynadık. Multiplayer'da Emre oynarken bayağı bildiğin normal kar dokuları oluyor böyle arazi yan kenarı. Ezilme efekti falan ortadan kaldırılmış. Yani dinamik araziyi göremiyorsun. Var aslında bu. Ama bir bug oluştu herhalde anlık olarak multiplayer'da. Sadece lastik izi çıkıyor üzerinde. Kar açılmıyor, batmıyordun. Yani böyle hatalar var. Oyunlar çökmeler de çıkarken yaşanabiliyor. Zaten devam eden sorunlar var. Yani şu an kargo kopyalama sorunu çözüldüler falan diyorlar ama hani bakarsan gerçeğe çözülmüş değil. Hala daha da yan etkilerini görüyorsun. Yani şimdi burada bir sürü özellik geldi. Büyük özellikler geldi. Yani burada bunları göz ardı edip oyun çok kötü, çok hatalı diyemezsiniz. Oynayabiliyorsunuz oyunu. Hatta Türkçe yaması da çıktı mesela. Parkta konusu var ama 10 lira satıyorlar yamayı. Ya ben keşke yapsaydım bedava, en azından herkes indirip oynayacaktı, neyse. Resmi tarafta SnowRunner'ın Türkçe çalışması için hani bir adım yok şu an. Şu an zaten öyle bir adım atmazlar ama ya her yere yazdım. Biraz daha zorlayacağım ama ne yapayım ben, hani daha adamlar zaten koymamışlar bu fikri, <laughs> değerlendirmemişler bile daha önceden. Ama bu zamanla değişir. Satışlar etkili olur, kitle etkili olur modlama konusunda. Zaten Season Pass çıkacak falan. Haziran ayının ilk haftasına kadar zaten bu önemli sorunun çözülmesi lazım. Hafta yine güncelleme gelecek. Yani ama her şeye rağmen SnowRunner oynanabiliyor ya. Yani çok çok iyi oynuyorsunuz. Modlar da bir sürü mod çıktı. Harita modlaması işte o ilk DLC çıkarken ki içerik güncellemesinde olacak. Zaten onun gelişmelerini paylaşmıştık.
Okuyabilirsiniz. ETS 2'ye gelirsek Trucks World Cup 2020 yarışması devam ediyor. Bu hafta da yine Türkler yarıştı. Hatta Burak Ref şu an o grubun birincisi oldu. Grup B'nin. Başka kim var? Ati var. Blade 1974 zaten onu tanıyorsunuzdur modlarından. Renault T modu da var. Modifiye paketi. Zaten o modda da girenler olmuş diğer yarışmacılar arasında. Her neyse hani burada mutlaka işte Türklerden Burak Ref önde olduğu için söylüyorum. Blade de sanırım önde de puanlara son olarak bakmadım. Her neyse hani buradan mutlaka ödül alacaklar, onu söyleyeyim. Diğer yarışanlar da bayağı iyi yarışmacılar var. Bu böyle devam edecek Mayıs ayı sonuna kadar. Dün akşam Iberia DLC için araba endüstrisini tanıtan bir blog yazısı paylaşıldı. İspanya'da bir sürü araba fabrikası varmış. Otomobil fabrikası varmış. Zaten işte Okyanus, Atlantik Okyanusu'dur, Akdeniz'dir falan derken orada limanlar da olunca önemli bir yeri var. Oradaki fabrikalarda üretilen arabalar gemilere bindirilip götürülüyor. Orada bir sürü terminal var, limanlar var. Orada da yine arabaları yerleşmişler. Mesela yüzlerce arabayı koymuşlar terminal limana. Onları sevk edeceğiz. Fabrikalar da var tabii. Doğal olarak bir tedarik zinciri var orada, bir üretim süreci var. Orada da yine o fabrikalara parça götüreceğiz, getireceğiz. Böyle bir sürü fabrika olacak. Neler olacak? Tam olarak ayrıntılı bir şekilde tabii görmedik. Çıktığında anlayacağız. Yine o tarafta endüstri anlamında yeni şeyler deneniyor. Zaten iklim iki tane vardı. Burada iki tane iklim türü vardı. Hem kuzeyde hem güneyde farklı bir iklim türü var. Çöl iklim var ya güneyde daha çok. O yüzden. Bunun da farkını göreceğiz. Yani daha bir sürü şey olacaktır. Şehirleri falan görmedik, daha büyük şehirleri. Çünkü bir sürü liman da var burada. Bir sürü liman da olacak. Onu tanıtmışlardı. Iberia geliyor. Tabii insanlar yine şimdi haritadan başka şeyler istiyor. Yani haritada biraz daha böyle aktif olarak kullanabileceğimiz işler istiyorlar. O yüzden insanların derdi aslında o, biraz daha kamyonculukla ilgili farklı süreçler istiyorlar. Neyse. 1.37 güncellemesi tamamlanmıştı ama geç tamamlandı bunlar biliyorsunuz. Korona yüzünden haliyle bir şeyler kaydırılmış olabilir. Şimdi Aydoğa bekleniyor ATS için. Haziran ayında çıkabilir mi? Muhtemelen çıkacaktır. Colorado DLC için bir blog yazısı daha paylaşıldı. Orada da yine Colorado'ya gitmişler daha önce bunlar. Birkaç kişi işte harita takımından araştırma yapmışlar. Hatta orada gerçekle oyun içi görüntüyü karşılaştıran ekran görüntüleri paylaşıldı. Yani bak aktarılıyor yani, adamlar birebir yapıyorlar. Çok iyi oluyor o yüzden DLC ATS'de özellikle. Tabii ETS 2'de de artık aynı kaliteye geldi zaten. Hani ATS biraz daha farklı durumlardan ötürü öyle ön planda tutuluyor da o harita tasarımındaki gerçekçilik falan öyle alışıldı diye başından itibaren, o yüzden. Şimdi ETS 2'de başka gelişmeler var ancak onları daha sonraki videoda paylaşalım. Gündem simülasyonu şimdi uzun süre bir ara verince bir sürü gelişme de yaşanıyor elbette ama yine her şeyi aktaramıyorsunuz ki. Yazılı olarak da aktarmayınca sıkıntı oluyor. Site var sonuçta burada. Sitede yazılı olarak da kalması gerekiyor aslında bunun. Videoda paylaşınca kimse görmüyor. Çünkü video, yani video ile yazı farklı ve ikisinin arasında kalmış durumdayım yani, yapacak bir şey yok. Microsoft Flight Simulator'a geçelim. Çünkü dün gece yeni bir güncelleme çıktı. Hatta alfa davetleri de göndermeye başlamış. Tabii bize gelen giden yok. Şu an tekrar bakayım mesela canlı canlı. Yok. Aa dur, yok. Neyse tamam.
Boeing 747-8i eklendi uçak olarak. Yeni bir yolcu uçağı eklendi yani alfa testine. Ekran görüntüleri var. Kokpiti gösterilmiş. Bir sürü böyle güncel notu paylaşıldı. Bilinen sorunlar da var aynı zamanda. Ama bunlar önümüzdeki haftalardaki yeni sürümlerle düzeltilecek. Çözülen sorunlar da var bir sürü böyle. Bunlar da çözülmüş durumda. Yani Microsoft Flight Simulator tarafında gerçekten işler biraz hızlanmış gibi duruyor. Artık gidiyorlar yani şey olarak. Bunun dışında şimdi 28 Mayıs'ta IFR bölümü paylaşılacak video olarak. Onun Türkçe altyazısı yine o perşembe gecesi paylaşılacak. Cuma, belki cuma akşamı ya belki cumartesi sabahı. Yani hafta sonu mutlaka Türkçe altyazısı o videonun paylaşılır. Haziran itibaren de şöyle bir şey oluyor. Partnership serisi tekrar başlıyor. Bu sefer iş ortağı olduğu şirkette tanıtacaklar. 3 tane firma var burada zaten. Onları böyle bahsedeyim. Daha önce duyurmuşlardı. Yani meteoroloji ile ilgili, hava durumu ile ilgili internet siteleri var, firmalar var. Gerçek zamanlı böyle bilgileri aktarıyorlar ya da uçuş takibi siteleri falan var. Bunlarla işbirliğine gittiler işte. Ne bunlar? Meteo Blue var. New Blue var. Ondan sonra Flight Aware var. Bunlarla ilgili blog yazıları paylaşılacak. Alpha V4 Haziran başı demiş. Alpha V5 Haziran sonu demiş. Her neyse, demek ki uzanıyor. Belki kayabilir bu tarihler tabii ki de. Kapalı beta. Kapalı beta Temmuz ortasına yerleştirilmiş. Bu da kayabilir elbette ama işte bu aylarda artık hep böyle iş ortaklarını duyuracaklar. Yeni özellikleri onlarla beraber tanıtacaklar. Çünkü biliyorsunuz burada gerçek dünyadan simüle edilen bir sürü özellik var. O yüzden bunları tanıtacaklar. Bunları tanıtırken de biz bir sürü bilgi edineceğiz. Bir sürü özelliği göreceğiz, öğreneceğiz. Yani bu özellik tanıtım serisi vardı. O bitmiyor aslında. Bunlar devam ediyor. Bunun dışında önemli bir şey de var. Şimdi SDK güncellemesi yapıldı yine, yani yazılım geliştirme kiti paylaşıldı. Kimlere? Kimlere? 200'den fazla şirket varmış şu an ve 400'den fazla geliştirici varmış. Bu daha önce 30 tane şirket falan vardı. 100 tane, 100'den fazla geliştirici vardı diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Farkındaysanız bu artmış. Yani bu eklenti yapanlar, çeşitli stüdyolar, işte birlikte çalışacakları firmalar bunlarla da uğraşıyorlar. Bu şöyle bir şey. Yani biz hep böyle oyunun ön tarafından bakıyoruz ya da simülasyonun ön tarafından bakıyoruz ama arka tarafta da onların talep ettiği bazı şeyler vardır. İyileşilen bir sürü şey vardır. Gelişilen bir sürü şey vardır. Belki alfayı bile deneyenler bunları fark etmiştir kullanırken, bilemem. Ama bu süreç güzel bir şekilde gidiyor. Şu an zaten 2-3 yıllık böyle bir sürede gelen en ciddi simülasyon oyunu olacak. Simülasyon olacak diyelim. Hadi oyunu çıkar oradan. Bus Mechanic Simulator çıktı. Bunu zaten bekliyorduk. 2018 yılında ilk olarak, tabii 2018 yılının başında duyurulmuştu. Güzel bir simülasyon olmuş. Ben denedim. Çok az oynadım ama göreceğimi gördüm. Bunun <laughs> dışında tabii ki şey de var. Yani yine şimdi Aerosoft'tan çıkıyor. Kötülemek için söylemiyorum ama bunu zaten biliyorsunuz. Performans sorunu var biraz, hani azıcık belli yani. Çünkü şöyle bir şey var. Otobüs garajında otobüsü çektiğiniz alan var ya. Altta bir makara vardı, dingili kaldırır.
Bir sistem vardı, platform vardı yükseltici. Orada makaralar var, döner böyle rayda gider. Oradaki animasyona kadar yapmışlar. Bütün parçalar yapılmış, aktarılmış. Çok gerçekçi bir ortam var. Zaten Hamburg'daki bir otobüs garajını birebir aktarmışlar. Alet edevat kullanımı var. Bir sürü test alanı var. Yani bu otobüsün ısıtma sistemidir, güç ünitesidir. Motorunu sökebiliyorsunuz, elektrik sistemini falan bakımını, onarımını yapabiliyorsunuz. Tabii görev sistemi falan çok karmaşık olmayabilir. Çok iyi olmayabilir oyun tarafında. Ama simülasyon konusunda gerçekten burada bir şeyi başarmışlar. Güzel olmuş. Bunu kim geliştiriyor? Vis Games geliştiriyor. Darius Bird diyeceğiz. Darius Bird kim? Vis Games kim dersek hani çok basit oyunları vardı bunların, simülasyon oyunları. Çok böyle önemli değildir onlar. Öyle çeşitli amaçlarla yapılır. Paylaşılır, çıkar falan. Darius Bird ise OMSI 2'ye eklenti yapan birisi. Bir sürü popüler eklentisi var. Hatta bazı popüler eklenti yapımında da görev almış. Böyle bir oyuna girişmiş ya Unity'de. Simülasyon anlamında simülasyon olmuş. Yani gerçekten o olayı tamamen yapmışlar. 2000'den fazla interaktif bileşen ve öğe var. Yani MAN otobüslerinden 3 tane var. Körüklü, normal. Bir de çift katlısı var. Her şeyini sökebiliyorsunuz. Toplamda ortalama olarak şöyle diyor mesela 3 otobüsle beraber 2700 ile 3400 arasında bir parça sökülebiliyor simülasyonda. Yani bir sürü sayısız alet var. Onların istasyonunda bir sürü şey var. Ivır zıvırlar var. O ortam da, atölye ortamı da çok iyi yapılmış. Elbette hani performans sorunu var. Yani var. Bunu yok diyemeyiz. Biraz daha düşük FPS'e oynayabilirsiniz. Çünkü böyle kasıyormuş gibi bir atmosfer ama akıyordu bende oyun ama şey olarak hani hissediyorsun onu. Bu geliştirilir ama erken erişim değil. Tam sürüm, onu unutmayın. Buradaki amaç şu: bir mekanik tarafta bir ciddi bir otobüs simülatörü artık var mekanik tarafta. OMSI 2, Fernbus, Tourist Bus ya da herhangi bir otobüs simülatörünün alternatif olarak bunu, yani bu yanında bonus olarak gelebilecek bir sistem var şu an burada. Nasıl işte araba yarışları vardı, bir de mekanik simülatör vardır. Böyle bir şey olmuş. Güzel olmuş. Gerçekten beni şaşırttılar. Ben kötü bir şey çıkmıyor gibiydi ilk görüntülerde paylaşılanlarda ama hani son hali tabii iyi olması gerekiyor. Elbette hatalar vardı. Birkaç tane güncelleme geldi ama en azından meraklısına gerçekten iyi bir simülasyon olmuş. Mekanik tarafta, tamir tarafında meraklısına gerçekten iyi bir şey olmuş. Örnek bir şey olmuş. Bunun truck mekanik kısmı da benzer ya bu firmadan ya da başka bir firmadan daha ciddi bir şekilde gelebilir. Playway stüdyolarından birisi Dangerous Truck, yani Truck Mechanic Dangerous Path'i yapıyor. O daha eski kamyon olduğu bir şey ama orada da mesela ciddi ayrıntılar var. Gerçekten ciddi ayrıntılar var. Car Mechanic kadar iyi. Takipteyiz zaten. Drift 21 şimdi yarış simülasyonu falan dedik. Drift 21 için bir erken erişim süreci başladı. Steam'de 89 lira mı ne fiyatı var. Doğal olarak öyle çünkü 505 Games yayınlıyor artık, onlar çıkaracak. ECC Games geliştiriyordu, Polonyalı stüdyo. Playway'in hala sesi var ama oyunda böyle olması bence daha iyi oyun için. Oyunun geleceği için, başka bir oyun da yapılabilmesi için, stüdyonun geleceği için böyle daha iyi. Çünkü Playway bazı oyunları tüketiyor, böyle yok ediyor gibi bir havası var.
Önemsizleştiriyor bazen. İyi olsa bile. O yüzden bu güzel bir olay oldu. Pahalı olsa da. Ya bu aslında çok çok ayrıntılı bir simülasyon değil. Yani bu Assetto Corsa ile yarışmaz. Ya da iRacing Physics ile yarışmaz. Ya da Assetto Corsa Competizione ile yarışmaz. Ama şu var. Drift olayı var. Burada pistler var. Ama aynı zamanda mekanik tarafında atölye de var. Orada araçları toplayabiliyorsunuz baştan sona. Parçalarını değiştirebiliyorsunuz. Bunu pistte test edebiliyorsunuz. Pistteki test etme süreci yani Car Mechanic'in pisti gibi değil. Daha ciddi pistler var. Bunlar da gelişecek. Multiplayer eklenecek. Daha fazla araç gelecek. Daha fazla özellik gelecek. Bunları geliştirecekler. Hatta bir fizik olarak da şeydir. Çok çok iyi değil ama bunlar geliştirebilir şeyler. Çok da iyi olma hedefleri vardır yoktur orası başka ama şey var. Ya drift olayını hiç bilmeyene bile öğretebilirler bu sayede. Çünkü eğitim sistemi var. O yüzden. Böyle bir oyun lazım. Benzer oyunlar zaten var. Ama işte daha farklı stüdyoların böyle biraz daha iyi bir şekilde sağlam firmalarla çıkarması gerekiyordu. Bu da öyle bir oyun olmuş. Truck and Logistics Simulator için bir açıklama yapıldı. Çıkış tarihi yani Temmuz'da olacak. Bunun sebebini açıklamışlardı. Şimdi aslında Mayıs'ın başına çıkacaktı bu olay ama biliyorsunuz salgın başladı. Bu Switch için olan kartuşlar da SD kart benzeri kartuşlar da Japonya'da üretiliyor. Bunların gelmesi, üretilmesi falan lazım. Her şey durmuş durumda. Bu oyunu da etkilemiş oldu yine. Bir şeyler yine etkiledi yani oyunu. Ama mesela işte çıkış tarihi olarak aslında kesinleşmiş olarak şu an Haziran ayı sonu deniliyor Nintendo Switch ve Steam erken erişim için. Hatta bir tane kartuş gördüm ben. Airsoft paylaşmış. Daha doğrusu Discord'da falan paylaşmış sanırım. Truck and Logistics Simulator logosu falan vardı üzerinde. Belki gelmiştir bir kısmı, bilemem. Göreceğiz. Yakında bunun açıklaması yapılacak. Hatta yeni bir sürüm de var ama şu an bize gelmedi. Bu da herhalde Mayıs sonunda falan gelirse ya da Haziran başında. Onu da zaten paylaşırız YouTube kanalımızdan. Değişen şeyler var elbette. Yani en azından PC'de biraz daha iyi görmesi için adım atıldı. Çeşitli adım atıldı. Bunlar güzel olacak. Mobile de işte mesela Mayıs'ta çıkmıyor şu an oyun. Haziran sonunda çıkarsa mobile. Temmuz'da diyebiliriz buna. Yani Temmuz'da oyun çıkarsa Switch ve Steam'e, mobil için ise işte 15 gün 20 gün sonra çıkması bekleniyor. Böyle bir durum olacak. Cooking Simulator Nintendo Switch'e geldi. Switch'te bir sürü simülasyon oyunu oldu ya. Bir sürü simülasyon oyunu şu an Switch'te. Tabi bunu Forever Entertainment diye bir firma yapmış Switch sürümünü. Haberiniz olsun, Switch'te eğer güzel bir oyun istiyorsanız bu bence Switch'te oynanabilir mi? Evet oynanabilir ama nasıl görünüyor bilmiyorum. Yani nasıl tatmin eder mi insanları? Neden etmesin? Bir sürü oyun geldi değil mi? Fernbus Simulator'da Tobii Eye Tracker'ı denemiştik biliyorsunuz. Videolar paylaşmıştık. Güzel olmuş, hatta ona beta güncellemesi yeni bir özellik daha geldi. Kafa hareketini de böyle biraz daha ayarlayabilme olayını getirmişler. Burada bitirelim Gündem Simülasyon 45. bölümünü. Devam edecek. Artık haftaya yine görüşürüz. Tabi alt seriler de aslında biraz devam edecek diye bıraktık ama olmadı. Başka şeyler çıktı. Ama ETS 2'nin harita olayını bir video yapmamız lazım ya. Bizim çünkü biliyorsunuz TR Extended Map projesi var şu an. O devam ediyor. Güzel bir şekilde ilerliyor. Onun bir sürü ayrıntısı var ve onları paylaşmamız gerekiyor da biraz daha istiyoruz. Hani bir şeyler biriksin. Ondan sonra paylaşacağız. Zaten onu duymuştuk. Parkta yeni şeyler paylaşılacak yakında. Onu da takip edersiniz. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda hoşça kalın.